Ülkemizde enflasyonun bu kadar yüksek olmasının sebebi nedir sizce?
Vallahi abi politika. Politika.
Politika. Başka abi?
Başka? Vallahi yanlış bir şeyler dönüyor abi. Ama ne olduğunu ben de bilmiyorum ama yanlış bir şeyler var.
Hadi ya.
Ki şöyle bir şey var. Türkiye'deki enflasyon hiç dünyanın hiçbir yerinde yok abi. Ben Almanya'dan geliyorum. Almanya'da böyle enflasyon yok.
Eyvallah.
Belki on senede belki bir bir fenik, bir, bir euro oynar belki oynamaz. Hatta bir euro bulmaz bile elli sent. Ama Türkiye'de her gün enflasyon abi.
Ya.
Her hafta enflasyon.
Eyvallah.
Ki yanlış bir şey, insanların da durumu gerçekten artık kötüye gidiyor.
Eyvallah. Gıda enflasyonunun da en yüksek olduğu ülke biziz abi dünyada.
Abi bir çikolata kırk beş lira. Paket çikolata. Almanya'da bir euroya otuz lira geliyor, otuz beş lira geliyor. Bir de kaliteli çikolata.
Eyvallah.
Yani bilmiyorum. Türkiye'nin geliri az ama gider çok.
Çok. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen rica ederim abi.
Enflasyonun gerçek sebebi sizce nedir efendim?
Hangisi?
Enflasyonun gerçek sebebi nedir acaba sizce?
Sizce de sizce neyse benim için de öyledir. Onun için yani.
Abi söyle ne?
Senin kalbinden ne geçiyor? Bu hükümetler başka ne olur? Başka ne olur? Enflasyonun, enflasyonun yükselmesinden başka ne olabilir ki? Değil mi? Sebep ortada. Başarısızlık, bir işi becerememek ve kendi yandaşlarını korumak. Mesele bu. Ondan sonra enflasyon böyle gidecek. Paçasını kurtaran kaptan, olmayan da çekecek. Hayırlı işler.
Hükümet, devlet.
Neden abi?
Gerçek sebebi. Başımızdakiler iyi yönetmiyor ondan.
Ondan mı abi?
Tabii canım.
Sen ne diyorsun babacığım? Enflasyonun gerçek sebebi.
Valla sarayın çok harcaması, halka hiç devletten pay vermemeleri, halkı fakir bırakmaları. Enflasyon yürüdükçe halk fakir. Öyle.
Vergi
Vallahi çok sıkıntılı. Nasıl olmayacak? Merkez Bankası bir kuruş para kalmadı. Onun için sıkıntılı iş. İş.
nasıl düzelir?
Zannetmem. Zannetmem. Millet sıkıntılı. Bak burada korkuyoruz bir çay. İçiyoruz. Bak adam gelecek şimdi sor- soracağım kaç para bir çay. Ne bu ya?
Kaç paradır sizce?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. İşimiz kötü, zor.
Eyvallah baba. Sağ ol.
Sıkıntılı.
Teşekkür. Eyvallah. Sağ ol.
Sağ ol.
Abi ne bileyim ben. Onu büyüklere soracaksın, yukarıdakilere soracaksın.
Abi vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Vatandaş ne düşünsün? Vatandaş düşünse ne olacak abi? Yani düşünsek ne olacak yani? Hiçbir şey değişiyor mu bu memlekette maalesef? Yukarıdakiler onlar daha iyi biliyor. Biz görevimizi yapıyoruz seçim zamanı. Onlar da şu an yukarıdakiler yapacak artık geri kalan şeyi.
Eyvallah. Evet abisi, ülkemizde enflasyonun bu kadar yüksek oluşunun sebebi nedir sence?
Bizi yönetenler.
Neden abi? Yanlış mı yönetiliyoruz?
Başka bir şey diyemeyeceğim. Evet yani öyle geliyor bana.
Nasıl olur peki? Nasıl düzelir abi? Sen bir ekonomist olsaydın e, hangi ekonomik politikaları uygulardın?
Vallahi şimdi ne diyeyim ben de ben o bir şey ama benim işim elektrik, ben elektrik işi yani ha ben elektrikçiliği bilirim.
Eyvallah. Ekonomist değilim diyorsun abi.
Evet, ekonomist değilim.
Eyvallah baba sen. Hemen kardeşindeyim abi. Sen ne düşünüyorsun abi?
Valla Türkiye olarak kendimiz yetiştirip e, şey yapmadığımız sürece ekonomimizin kötüye gitmesi normal yani. Kendi yetiştirmeye yerimiz yok yani. Çiftçimize desteğimiz yok.
Eyvallah.
Hayvancılığa teşviğimiz yok. Yani eskiden böyle değildi. Biz girdik kırk yaşına ama eskiden hayvanlara destek vardı, çiftçiye destek vardı, ekiliş vardı. Şu anda kimse ekmiyor. Hazırdan herkes.
Eyvallah.
Hazıra ne kadar dayanırsan o kadar kötüye gider abi.
Aynen. E, dünyada gıda enflasyonunun en yüksek olduğu ülkeyiz abi biz Türkiye olarak.
Enflasyon olarak biraz da insanlarımız fark etmiyor.
Gıda enflasyonu bak, gıda. Öbür enflasyon tamam, onda eyvallah da. Bir de gıda enflasyonumuz var bizim. Yani onun önüne geçilemiyor bir türlü. Dünyada en yüksek gıda enflasyonu Türkiye'de yaşanıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abisi?
İnsanlarımızın açlığından olabilir mi? Ona bir şey diyecek lafım yok abi ya.
Ya. Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Çok aç, gözü çok aç doymayanlar.
Diyorsun.
Ha, zengin ama gene de aç olanlar diyorum.
Diyorsun. Eyvallah.
Evet.
Şimdi oldu işte abi.
Olduğunu büyük, yüksek olduğunu herkes biliyor.
Eyvallah.
Bizim söylememize gerek yok.
Sizce nedeni nedir acaba?
Efendim, valla sebebi devlet, hükümet.
Sebebi nedir sebebi?
Başka kim var? Maliye Bakanlığı ile hükümet de bilir bu işleri. Biz bilmiyoruz ki ya.
Eyvallah.
Oldu.
Eyvallah. Hanımefendi ne düşünüyor?
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Herkes halkını düşünsün.
Eyvallah.
Herkes halkı düşünsün. Ben mutlu olursam herkes mutlu olur.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Bu. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ülkemizde enflasyonun bu kadar yüksek oluşunun sebebi nedir sizce?
Vallahi ben pek anlamam.
Anlamam diyorsun. Eyvallah. Kim anlar? Kim anlar abi enflasyondan? Siz anlar mısınız hanımefendi? Anlamazsınız. Merhaba. Enflasyonun ülkemizde bu kadar yüksek oluşunun sebebi nedir efendim sizce? Anlamam. Sen anlar mısın?
Başkanımız,
Efendim?
Başkanımız, başkan, Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanı, başka herkes insanlar, toplum, toplum,
Başka? Diyorsun. Abi baba ne diyor? Anlamam diyorsun. Baba merhaba. Enflasyonun bu kadar yüksek oluşunun sebebi nedir efendim sizce?
hükümet.
Pardon beyefendi.
Siyaset.
Efendim?
Siyaset, siyaset.
Neden abi? Başka sebep var mı?
Siyasetten sonra ekonomi, ekonominin de yokluğu. Yani nerede? Ne çiftçi kaldı, ne esnaf kaldı. Hiçbir şey kalmadı. on bin liraya, on iki bin lira emekli maaşıyla nasıl geçineceksin? Değil mi? Bugünkü şartlarda hiçbir güç kalmadı.
Eyvallah.
Dayanacak bir şey kalmadı. Ev kiraları, ev fiyatları. Yani ha, yani yok oğlu yok.
Araba fiyatları.
Anladın mı?
Eyvallah.
beş liraya, bin liraya oturduğum eve otuz beş lira ister, bin lira.
Bin liraya oturuyordun, otuz beş lira diyor, çık diyor.
Ya bu kadar
Ha. beş yüz liraya sattığım daireyi bugün adam yedi trilyon, yedi milyon para istiyor.
ya.
Kim alabilir? Kim alabilir? O günü gördüm insanları kuyrukta yetmiş küsur yaşında adam otuz beş lira yemek şey otuz beş lirayla yemek kuyruğuna girmiş.
Kent lokantalarında değil mi?
Aa, öyle üzüldük ki, öyle üzüldük ki olacak iş değil.
Eyvallah.
otuz beş lirayı adam tam otuz beş sene çalışmış. Ha, bu mudur hayat?
Eyvallah.
Emeklilik bu mudur? Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Nereden takip edeceksiniz?